Afrika'da hızla yayılan maymun çiçeği virüsü kıta dışında ilk kez görüldü.
Efendim, Covid salgının ardından şimdi de maymun çiçeği pandemisi başladı.
İsveç'te ilk vakanın tespit edilmesiyle Afrika kıtasının dışına sıçrayan maymun çiçeği virüsü Asya'da da yayılıyor. Virüs son olarak Filipinler'de tespit edildi.
Health emergency over a new outbreak of Mpox.
Variant of the highly infectious disease Mpox is a global health.
Following an outbreak of a new strain of the Mpox virus in Africa.
Bilimin ışığında yol aldığımız bu dünyada bazen geçmişin gölgelerinden gelen bir tehdit insanlığın karşısına yeniden çıkabilir. Bilinmeyen bir düşmanın izini sürmek, onun tarih boyunca nasıl evrildiğini ve tekrar nasıl karşımıza çıktığını anlamak insanlığın kaderini belirleyebilir. Bugün zamanın derinliklerinden gelen ve modern dünyamıza yeniden yükselen bir tehdidi, maymun çiçeği virüsünü keşfetmek için birlikte bir yolculuğa çıkacağız. İlk durağımız 1958 yılında bir laboratuvarda başlıyor. 1958 yılı, bilim dünyası için çığır açıcı bir yıl olmuştu. O yıl Danimarka'da araştırma amaçlı tutulan maymunlar arasında gizemli bir hastalık ortaya çıktı. Bilim insanları daha önce karşılaşmadıkları bir durumla karşı karşıyaydı. Maymunlar vücutlarında yaygın döküntüler ve ateş ile bu yeni virüse teslim oluyordu. Bu durum kısa sürede laboratuvarda büyük bir alarma neden oldu ve bilim insanları hemen araştırmalara başladılar. Virüsün kaynağını anlamaya çalışan araştırmacılar bu yeni virüse maymun çiçeği adını verdiler. O zaman kimse bu virüsün insanlık için ne kadar büyük bir tehdit olacağını tahmin edemiyordu. Aradan geçen yıllar boyunca bu virüs unutulmuş gibi görünüyordu. Ta ki 1970 yılına kadar. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde sadece 9 aylık bir erkek çocukta aynı belirtiler tekrar ortaya çıktı. Bu, insanlık tarihinde maymun çiçeği virüsünün ilk insan vakasıydı. Doktorlar ve bilim insanları bu hastalığın kökenlerini araştırırken çiçek hastalığıyla olan benzerlikler dikkatlerini çekmişti. Ancak çiçek hastalığının yok edilmesine yönelik küresel çabalar nedeniyle maymun çiçeği virüsüne karşı ilgi ve farkındalık sınırlı kalmıştı. Bu küçük çocuğun yaşadığı trajedi aslında büyük bir küresel tehdidin habercisiydi. 1980 yılında çiçek hastalığının ortadan kaldırılması tıbbın en büyük zaferlerinden biri olarak kutlanmıştı. Dünya genelinde aşı kampanyaları başarıyla tamamlanmış, insanlık büyük bir tehdidi ortadan kaldırmıştı. Ancak bu zaferin gölgesinde başka bir düşman sinsice bekliyordu.
Maymun çiçeği virüsü, Orta, Doğu ve Batı Afrika'da sessizce varlığını sürdürmeye devam etti. Yıllar boyunca sadece birkaç vakayla sınırlı kalan bu virüs, bilim dünyasının dikkatinden kaçtı. Fakat bu sessizliği bozan bir şey vardı. Maymun çiçeği virüsü tıpkı çiçek hastalığı gibi insanlara bulaşabiliyor ve ölümcül olabiliyordu. Maymun çiçeği virüsü zamanla bilim insanlarının dikkatini yeniden çekmeye başlamıştı. Genetik olarak iki farklı klada ayrılan bu virüs özellikle Afrika'da ciddi sağlık sorunlarına neden oluyordu. Fakat 21. yüzyılın başlarında dünya genelinde yeniden ortaya çıkışı bu virüsün küresel bir tehdit haline geleceğini kimse tahmin edemiyordu. Maymun çiçeği virüsü genetik olarak iki farklı klada sahiptir. Klad 1 ve Klad 2. Bu kladlar virüsün farklı bölgelerde farklı etkiler yaratmasına neden olmuştu. Klad 1 daha çok Orta ve Doğu Afrika'da, Klad 2 ise Batı Afrika'da yaygındır. Bilim insanları bu iki klad arasındaki farkları anlamak için yıllarca süren çalışmalar yapmışlardı. Genetik analizler virüsün insanlara nasıl bulaştığını ve hangi yollarla yapıldığını anlamamıza yardımcı olmuştu. Bu kladların incelenmesi virüsün farklı bölgelerde farklı etkiler yaratabileceğini gösterdi. Klad 1 daha ölümcül ve yaygın olarak kabul edilirken Klad 2'nin semptomları genellikle daha hafiftir. Ancak bu durum virüsün herhangi bir yerde büyük bir salgına yol açma potansiyelini ortadan kaldırmıyor. Virüsün genetik yapısındaki bu farklılıklar bilim dünyasında yeni sorunların doğmasına neden oldu. Maymun çiçeği virüsünün evrimi ve potansiyel mutasyonları gelecekte insanlığı nasıl etkileyebilir? Bilim insanları virüsün genetik yapısını çözmeye çalışırken dünya genelinde maymun çiçeği virüsünün yayılmasına tanık oldu. Virüsün yayılma şekilleri ve bu süreçte ortaya çıkan semptomlar insanları nasıl etkilediğine dair daha fazla bilgi edinmemizi sağlamıştı. Maymun çiçeği virüsü insanlara doğrudan temas yoluyla bulaşıyor. Bir dokunuş, bir öpücük veya enfekte hayvanlara temas virüsün yayılması için yeterlidir. İlk belirtiler genellikle ateş, baş ağrısı ve kas ağrıları şeklinde başlar. Ancak bu belirtileri takiben vücutta kaşıntılı ve ağrılı döküntüler ortaya çıkabilir. Bu döküntüler ciltteki lezyonlar şeklinde kendini gösterir ve hastalık süresince oldukça acı verici olabilir. Maymun çiçeği virüsü kirlenmiş çarşaflar, giysiler veya iğneler gibi malzemelerden de bulaşabiliyor. Hatta enfekte bir hayvanla avlanma, deri yüzme veya pişirme gibi aktiviteler arasında bile bulaşma riski vardır.
Bu nedenle maymun çiçeği virüsünün yayılmasını önlemek için kişisel hijyen ve enfekte kişilerden uzak durma büyük önem taşıyor. Maymun çiçeği virüsünün ilk belirtileri genellikle bir hafta içinde ortaya çıkar. Ancak bazen maruziyetten 21 gün sonra da görülebilir. Semptomlar genellikle 2-4 hafta sürer. Ancak bağışıklık sistemi zayıflamış kişilerde bu süre uzayabilir ve hastalık daha da ciddi komplikasyonlara yol açabiliyor. Maymun çiçeği virüsünün semptomları ve yayılma yolları, bilim insanları ve sağlık otoriteleri tarafından dikkatlice incelenirken tanı ve tedavi yöntemleri de büyük önem kazandı. Bu hastalığın doğru teşhisi ve etkili tedavisi, salgınların kontrol altına alınmasında kritik bir rol oynuyor. Maymun çiçeği virüsünün teşhisi genellikle cilt lezyonlarından alınan örneklerle yapılan PCR testleriyle doğrulanır. Bu testler, virüsün genellikle materyalini tespit ederek kesin bir tanı koymasını sağlar. Ancak maymun çiçeği virüsünü diğer benzer hastalıklardan ayırt etmek zor olabiliyor. Bu nedenle test sonuçları hastaların mümkün olan en erken zamanda tedavi edilmesi ve virüsün yayılmasını önlemesi için kritik öneme sahiptir. Maymun çiçeği virüsü için spesifik bir tedavi olmasa da semptomları hafifletmek ve komplikasyonları önlemek için destekleyici bakım öneriliyor. Çiçek hastalığı için geliştirilen bazı aşılar ve antiviraller maymun çiçeği virüsü tedavisinde kullanılabilir. Tekovirimat gibi antiviral ilaçlar maymun çiçeği virüsü vakalarının yönetiminde umut verici sonuçlar göstermişti. Maymun çiçeği virüsüne karşı aşı olmak, enfeksiyonun önlenmesine yardımcı olabilir. Özellikle yüksek risk altında olan kişilerin aşılanması salgınların kontrol altına alınmasında büyük rol oynuyor. Maruz kalma riski altındaki sağlık çalışanları, birden fazla cinsel partneri olan kişiler ve seks işçileri gibi grupların aşılanmasını önermektedir. Ancak aşılanmanın yanı sıra kişisel önlemler de maymun çiçeği virüsünün yayılmasını engellemek için önemli bir husustur. Maymun çiçeği virüsü ile mücadelede tanı ve tedavi yöntemleri kadar önemli olan bir diğer konu da kişisel bakım önlemleridir. Bu hastalığın yayılmasını durdurmak için bireysel sorumluluk alması ve toplumsal farkındalığın artması gerekmektedir. Maymun çiçeği virüsü ile enfekte olan çoğu kişi 2-4 hafta içinde iyileşiyor. Ancak bu süreçte yapılması gerekenler var. Enfekte kişiler mümkünse evde izole kalmalı ve diğer insanlarla teması minimize etmelidir. Eller sık sık sabun ve su ile yıkanmalı, yaralar iyileşene kadar lezyonlar kapatılmalı ve dışarı çıkarken mutlaka maske takılmalıdır.
Bu basit önlemler virüsün yayılmasını engellemede büyük rol oynuyor. Cildin kuru ve temiz tutulması, vücutta oluşan yaralar için tuzlu su gargaraları veya ılık banyo gibi yöntemler uygulanabilir. Ayrıca parasetamol veya ibuprofen gibi ağrı kesici ilaçlar semptomları hafifletmede yardımcı olabiliyor. Ancak bu dönemde vücutta oluşan yaraların patlatılması veya tıraş edilmemesi önemlidir. Bu tür davranışlar enfeksiyonun yayılmasına ve iyileşme sürecinin uzamasına neden olabiliyor. Maymun çiçeği virüsünün yayılmasını önlemek için alınan kişisel önlemler toplumsal farkındalıkla desteklenmelidir. Bu hastalığın ciddiyeti ve bulaşma riskleri konusunda insanların bilinçlenmesi, salgınların kontrol altına alınmasına kilit rol oynuyor. Mayıs 2022'de maymun çiçeği virüsünün yeniden ortaya çıkışı dünya genelinde büyük bir endişe yarattı. Bu salgın özellikle eşcinsel, biseksüel ve erkeklerde seks yapan diğer erkekler arasında hızla yayıldı. Dünya Sağlık Örgütü, maymun çiçeği virüsü salgınını uluslararası bir halk sağlığı acil durumu olarak ilan etti. Bu durum, virüsün küresel çapta ne kadar büyük bir tehdit haline geldiğini bir kez daha gözler önüne sermişti. Maymun çiçeği virüsü salgını yalnızca bir sağlık sorunu olarak kalmadı. Aynı zamanda toplumsal ve kültürel bir sınav haline gelmişti. Bu salgın, insanlığın dayanışma ve bilimin rehberliğinde nasıl bir araya gelebileceğini gösteren bir örnek olmuştu. Bilim insanları, sağlık çalışanları ve küresel toplum bu virüsle mücadele etmek için birleşmişti. Ancak maymun çiçeği virüsüne karşı alınan önlemler yalnızca bugünü değil, geleceği de şekillendirecek. Maymun çiçeği virüsü, tarihin derinliklerinden gelen ve bizi yeniden sınayan bir virüs. Ancak geçmişten ders almak, bilimin ışığında ilerleyerek bu zorluğun üstesinden gelebiliriz. İnsanlık olarak bu sınavdan da başarıyla çıkacağımıza inanıyorum. Çünkü bilimin ve dayanışmanın gücü bizi her türlü tehdide karşı koruyacak kadar güçlüdür. Geçmişin izlerini takip ederek geleceği daha da güvenli bir hale getirebiliriz. Maymun çiçeği virüsü belki de bizi bu yolu göstermeye çalışan bir uyarıdır. Ve bu uyarıları ciddiye almak insanlık olarak bizim elimizde. Bu tür konular hakkında daha fazla bilgi edinmek ve bizimle bu yolculuğa devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca ilginizi çeken diğer konuları araştırmamızı isterseniz yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Birlikte bilinmeyeni keşfetmeye devam edelim.